Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. NATO'nun kapısını açan minibüsçü Mahmut. İnsanın zafere ihtiyacı olmaya görsün. Cücelerle savaşından devler yaratır. Eli kelepçeli bir adam. Koluna iki polis girmiş. Medyada hükümetin başarı öyküsüyle anlatılıyor. Sahiden öyle mi? Yoksa bize yine bir masal mı anlatılıyor? İsveç'ten Türkiye'ye iade edilen Mahmut Tan'dan söz ediyorum. Hatırlayın, Ukrayna-Rusya savaşının ardından İsveç NATO'ya girmek için başvurmuştu. Gel gelelim Türkiye dahil bütün üyelerin onayı gerekiyordu. Erdoğan karşılıksız olmaz dedi. Siz teröristleri vermeyeceksiniz, bizden NATO üyeliği isteyeceksiniz. Hem P K K'ya destek verip hem bizden destek istemek olmaz. İsveç zikzakların ardından peki dedi. Hala bir adım atılmayınca geçen hafta Dışişleri Bakanı henüz somut bir gelişme yok diye İsveç'i uyardı. Ardından ilk hamle geldi. Mahmut Tat apar topar Türkiye'ye iade edildi. İşin ilginci P K K'ya yakın medyada da Tat'ın iadesinden sonra büyük bir gümbürtü kopmamıştı. Minibüsçü Mahmut. Evet, hakkında P K K'dan kesinleşmiş hapis cezası var. Evet, Mahmut Tat aranıyordu. Ama soru şu, Tat tehlikeli bir terörist mi? İadesi Türkiye için bir şey ifade ediyor mu? İşte bu sorunun peşine düştüm. Aslında Tunceli Ovacıklı bir arkadaşım fotoğrafından tanıyıp uyarmasa ben de belki bu kadar kafama takmayacaktım. Minibüsçü Mahmut bu. Günün yarısı yolcu taşır, yarısında da Ovacık'ta kahvede birasına pişti oynardı. Örgütle mörgütle alakası yoktu. Mahmut Tat'ın ilk avukatı tanıdık bir isimdi. Eski C H P milletvekili Hüseyin Aygün. Mahmut Tat on dört yıl önce gözaltına alındığında ilk olarak Aygün avukatlığını yapmıştı. Dosyayı o anlattı. Mahmut Tat bir Ovacık köylüsü. Ailesinin de kendisinin de örgütle ilgisi yok. Hatta P K K'ya karşı bir aile. Tat'ın amcası Seyfi'yi P K K öldürmüş. Tat'ın köyü ormanın içindeydi. O dönem köyde bütün örgütler cirit atıyordu. Devlet de göz yumuyordu. Düğünlere bile geliyorlardı. Bir köylünün örgütün dediğini yapmaması mümkün değildi. Korkarlar. Zaten mahkemede Mahmut Tat'ı sadece bir kez örgüte yardımla suçladı. Yardım ve yataklık da üye gibi cezalandırıldığı için üyelikten ceza aldı. Aygün, Tat'ın P K K ile A K P arasında o dönem süren flört ilişkisinin kurbanlarından olduğunu söylüyordu. beş yüz avroya gübre ve alarm. Tat'ın dosyasına da ulaştım. dört Eylül iki bin yedi tarihinde Çemişgezek'te teslim olan Suriyeli bir örgüt mensubunun itiraflarına dayanıyordu.
İfade mahkeme kararına şöyle yansımıştı. Ovacık ilçesi Tatuşağı köyünde oturan, adını bilmediğim ancak görünce tanıyabileceği, yanılmıyorsa köye doğu istikametinden gelirken iki katlı ilk evin sahibi olan şahsın terör örgütü mensuplarına iki adet oto alarmı ve gübre verdiğini, bu şahsın bildiği kadarıyla Ovacık Tunceli karayolu hattında kendisine ait minibüsle yolcu taşımacılığı yaptığını. İtirafçının ifadesine göre Mahmut Tat, iki torba gübre ve iki oto alarmı karşılığında P K K'lılardan beş yüz avro almıştı. P K K, alarm ve gübreyi terör eylemlerinde kullanıyordu. Ovacık jandarması ifadeyi soruşturmuş, dört daireli apartmanda Tat ailesinin yaşadığını tespit etmiş, bir numaralı dairede ise minibüsçülük yapan Mustafa Tat'ın oturduğunu tutanağa geçirmişti. İşte bu sebeple minibüsçü Mahmut Tat P K K'ya yardım suçundan gözaltına alınmış ve yargılanmıştı. Suçlamaları reddediyor, itirafçının kendisini kurtarmak için yalan söylediğini iddia ediyordu. Nihayetinde Tat, on altı Aralık iki bin on beşte Tunceli Ağır Ceza Mahkemesi tarafından altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırılmıştı. A K P için çalışmış. Tat tutuksuz yargılanıyordu. Haliyle İsviçre gidişi zor olmamıştı. Mahmut Tat'ın kardeşi Mustafa Tat da ulaşıp kendisine sordum. Kendilerini şöyle tarif ediyordu. Yıllardır Ovacık'ta minibüsçülük yapıyoruz. Terörün en yoğun olduğu dönemde bile köyümüzü terk etmedik. İşimizi yaptık. Atatürkçü ve devletini seven bir aileyiz. Mustafa Tat olayın ardından yaşadıklarını şöyle anlatıyordu. İtirafçı ifadesinden sonra jandarmaya en çok yardımcı olan benim. Jandarma için evlerin fotoğraflarını çeken benim. Abimin suçlamalardan sonra psikolojisi bozuldu. İstanbul'a yerleşti. yedi yıl orada öğrenci servisi çekti. Ceza verileceğini anlayınca İsveç'e gitti. İki çocuğu var, biz bakıyoruz. İsveç'te de kansere yakalandı. İki kez ameliyat oldu. Ağabeyim Türkiye'den gittiğinde oğlu küçüktü. Geçen ay babasını ziyarete gitti. Onca yıldan sonra babasını tanıyamadı. Bir itirafçı ifadesiyle kardeşim terörist ilan edildi. Ailemiz terörist değil. Amcamızı P K K öldürdü. Cesedini alamadık. Dört kızı yetim kaldı. İşin daha da ilginç bir yanı var. Kardeşim Mustafa'nın anlattığına göre ağabeyi Mahmut Tat bir dönem A K P için çalışmıştı. Ovacık'ı iki bin dört iki bin dokuz aralığında yöneten A K P'li belediye başkanı Hüseyin Dizi'nin yakınındaydı. Ovacık'ta belediye başkanı Dizi döneminde onu destekledi. Seçimde onunla çalıştı. O dönem saldırıya da uğradılar. O saldırıda ölebilirdi.
Siyaseten önemi yok. Mahmut Tat'ın avukatlığının aktardığına göre sağlık nedeniyle tahliye olmazsa Tat'ın aldığı cezanın yatarı dört yıl altı ay. Sonuç olarak NATO üyeliğine şart koştuğumuz teröristlerin iadesi meselesinin ilk somut adımının altı boş görünüyor. Günlerdir zafer diye kutlanan hikaye pek de öyle değil. Mahkeme kararını doğru kabul etsek bile Tat, P K K'lılara beş yüz avroya gübre ve oto alarmı sattığı için hapis cezası almış. Siyaseten karşılığı olmayan minibüsçü. Ne P K K'nın stratejisinde ne de terörle mücadelede bir önemi var. İsveç belki de bunu bilerek buyurun alın dedi ve Tat'ı uçakla Türkiye'ye gönderdi. Hükümete içi boş bir kurabiye, yalandan bir zafer ikram etti. Bizleri İsveç'e diz çöktürdük nutukları atsa da Dışişleri Bakanı'nın önceki gün bu kişi bizim listemizde değildi demesi geç de olsa bir uyanma alameti gibi duruyor. Minibüsçü Mahmut Tat hapse giderken Musa Anter cinayetinin kilit ismi Abdülkadir Aygan gibiler yıllardır İsveç'te yaşamaya devam ediyor. Sartre, zaferin ayrıntılarını yenilgiden ayırt etmek zordur diyor. Yeter ki göğsünüze taktığınız yalancı madalyanın bir sorgulayanı olsun. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.